Sevgili teraziler, nasıl beslenmelisiniz? Sağlık olarak terazi burcu hangi bölgelerle ilişkili diye bakacak olursak tabii ki böbreklerle, sırtın alt kesimleriyle, alt bölümüyle ilgilidir. Aynı zamanda bağırsakla da ilgili dikkat etmeniz gereken bir takım stresleriniz devrede olabilir. Dolayısıyla beslenmek sizin için aslında bir nevi keyiftir. Zaman zaman hızlı tüketime yönelebilirsiniz. Zaman zaman da uzun sofralarda keyifli sohbetler içerisinde olabilirsiniz. Keyifli atıştırmalıklar sizi çok mutlu eder ama özellikle dediğim gibi bağırsak ve böbrekle ilgili problemlere karşı daha fazla su tüketmelisiniz. Alkol kullanıyorsanız bunu daha kontrollü bir şekilde kullanmalısınız. Ve keyifli sohbetler ya da keyifli atıştırmalıklarda böyle gaz yapıcı, rahatsız edici ürünlerden uzak durmaya, daha sağlıklı beslenmeye önem vermelisiniz. Aslında terazi burcu insanı dış görüntüsüne fazlasıyla önem verir. Tabii ki sıkı spor yapıyor da olabilirsiniz. Ama böbrekler ve bununla ilgili rahatsızlıklar, nefrit gibi örneğin, bunlara da ayrıyeten dikkat etmeniz gerekiyor.